Merhaba arkadaşlar. Evet, takip listesini şöyle bir gözden geçirelim. Bu hafta önümüze aldığımız listeyi. Albaraka'da pek değişen bir şey olmadı. Yataya bağladı. İhlas aynı şekilde yatayda. Peker Gayrimenkul bir tık yukarıya çıktı gibi oldu. Yerinde duruyor. Ersu hala 120 dakikalığın üzerinde. Aynı şekilde Kiler Gayrimenkul. Bu yukarı doğru bir tepki verdi. Hedefi neymiş bunun bakalım. Kısa vadede hedefine kadar gidemeden geri döndü. Metro Yatırım hala 120'liğin üstünde. Polho aynı şekilde. Reysaş yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Alcatel yerinde. Reysaş Gayrimenkul vardı. Burada silinmiş. O da yukarıya doğru hareketini devam ettiriyor. Eskom'u zaten listeden çıkartmıştık. COM'i de çıkartmıştık. Ama dün yine bir atak yaptı. Boş. Tekrar geri geldi. Bir arkadaşımız Kords'u sormuş. İstekler olarak yayınlayacağım. O yüzden videoyu Kords'a da bakalım arkadaşlar. 120 dakikalığın üzerinde öne açık gözüküyor. Şuradan tepkisini almış 23'ten yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor arkadaşlar. Nereye kadar gider? Bakalım. Haftalıkta da sorun yok. Hatta bayrak yapmış gibi haftalıkta. Şu tepe önemli. Bu tepeyi geçmesi gerekecek Kords'un. Bakın. Şuraya çizelim. Bunun üstünde kalamıyor. Bunun üstünde kalamadığı için de satış yiyor. Baskı oluşuyor arkadaşlar kağıtta. 24.90. Bakın 24.90 üzerinde iki kapanış yaptırmamışlar kağıda. Dün de izin vermemişler buna. Eğer 24.90 üzerinde kalırsa 28.45'e kadar gitme ihtimali söz konusu. Ama 24.90 altında kalırsa da geri çekilmeler mümkün arkadaşlar. Nereye kadar? 22.70'e kadar geri çekilebilir. Eğer 15 dakikalıkta durmayacaksa bakalım o kaçtaymış? 22.70 dedik. 15 dakikalık 24.56 var. 120 dakikalıkta 23.58 var. Evet, tekrar buradan tepki alıp çıkmayacaksa yukarıya 22.70'e kadar da Fibo desteğine inebilir. Evet, Viop yine satışta arkadaşlar. Zaten belirtmiştim. Şunu bir türlü kıramıyordu. Şunu çizelim tekrar. Kayıyor. Evet. Bir tane daha destek atmıştık. Aşağıya. Onu da şuraya koyalım. Şuradan dün bir tepki aldı. Bugün tekrar düşen trendde aşağıya doğru gelme söz konusu olabilir. Bilginiz olsun. Çünkü Viop'ta eksi de <clears throat> gelirse 1426'sı var. Yani ikili dip yapıp dönmesi çok mantıklıydı ama Döndürmeyecekler galiba. Dolayısıyla şu bakın Fibo tutuyor bunu. Kanal tutuyordu. Tam kanalın üstünde kapattı. Eğer Fibo kırılırsa aşağı yönlü 1420, bakın burada da karşımıza çıktı. Hem düşen trendin dibi hem de burada yükselenin bir alt desteği arkadaşlar. 1426, 1420. Eğer o da tutmazsa 1413 son noktamız arkadaşlar 1391. Daha önce de belirttim. Yani bu endeks 1391'e kadar gelebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Neden? Fibos orada çünkü 1396'da, 200'lük orada, kanalın dibi orada. Oraya kadar gelse neden geldi demem. Genel olarak hisselerin hepsine baktığımda aşağı yönlü bir düşüş söz konusu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani buralardan bir yerlerden toparlasalar iyi olur. Aksi halde aşağıya doğru inme ihtimalimiz var gibi gözüküyor şimdilik. Kanalın üstünde kalmadığı müddetçe bu riski konuşmamız gerekecek. Buradan kırmızının üstüne 1441, oradan 1447'nin üstüne atarsa tekrar kaldığımız yerden yola devam ederiz. Hepinize bol kazançlar.